Normal ben. Oğlum normalde yemek yere atma tarzım değil ama ne yapayım, tanımıyorum.
Sosise dayanamıyor herhalde.
Ha, toplular, toplu.
Poyraz sosisi çok seviyor herhalde.
Gel Sibel, çayını al gel. Serdar. Yani bizim ev burası değil mi? Baba normalde Kavga ederler.
Yok yok. Sana bana ya.
Ha, ben gittim de bazı saldırdı mı Serdar orada bana? Oraya kesersin.
Poyraz'ın keyfine diyecek yok.
Yok bir şey yapmadı.
Hadi oğlum hadi. Hadi. Sen yol al git eğer istersen.
Yol al git. <laughs> Yol al git.
Hava güzel. Geziyoruz.
Poyraz gel oğlum gel.
Poyraz önden gidiyor. Yalnız Poyraz biraz tehlikeli. <laughs> Yani bildiğimiz kurt yani. Ama bağdaşı güzel kurduk yani, biliyorsunuz arkadaşlar. Yani hayvanlara güzel dille yaklaşmak gerekiyor yani.
Ama sandviçle kandırdım.
Yani
Muhsin sen bizim yanımızdan yürü.
İstersen. O da gelsin.
Tamam biraz daha yanaş.
Şunu aldım elime. Yeter mi? <laughs>
Ayane daha yukarıda.
Biraz ufak daha var. Yanına geldim, hadi gidelim hadi.
Normal
Yok yok.
şaka yap. Hayır oğlum, orada olur mu?
Sana gelecek.
Poyraz gel oğlum.
Aa, geliyor geliyor.
Hadi Poyraz. Koş oğlum.
Poyraz geliyor.
Yok oğlum yok, dur.
4 hadi. Hadi.
Atla üstüne.
Hadi oğlum hadi. Hadi. Alıştı. Sadece sevmek.
<laughs> Kurt köpeği olunca biraz.
Sevilmek istiyor. Başka bir derdi yok. Poyraz gel oğlum gel.
Şimdi ilk olduğu zaman
Gel. Poyraz gel oğlum gel.
alıştı aslında ya. Çok çabuk alıştı.
Gel. Ama bu eğitimli yalnız Poyraz. Bir özelliği o.
Aynen, eğitim özelliği var.
Evet yani sonuçta diğer kurtlar olsa tabii ki ısırır. Sen yine de arkada kalma derim.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Kurtlara yem olmayalım diyorsun.
Aray aray.
Oğlum, araba kasası mı seviyorsun?
Baksana aray.
Kasadan inmek istemiyorsun. Abi çağırıyordu oğlum seni.
Seni aray.
Oğlum abin çağırıyor seni de niye gitmiyorsun? He? He oğlum.
Poyraz.
Bana bak.
Çok akıllıdır ha bu.
Kasaya var ya, onu alım gece mesela koyayım kasaya, 4 saat oradan aşağı inmiyor.
Oğlum. Poyraz.
Ne diyor?
3 saat ne bileyim indiremiyor ben onu, çok
Gel oğlum.
Ama seviyor.
seviyor. İşte arabadan ben gidiyorum ya buradan sağa sola, o da gelmek istediği için mi acaba bilmiyorum.
He. Aynen albayla
Ya da yerden yüksek olduğu için mi?
Hayır. Ben arabayla gidiyorum.
oraya da gitmiyor ama ne bileyim.
Köpek alışım.
Bal ya. Bal mısın sen oğlum?
Poyraz. Oğlum sen arabanın kasasını seviyorsun demek ha. Gezmek istiyorsun.
Şimdi
Abisi. Gel de bir çekeyim sen.
normalde de Sibel altına gelebilirsin buraya.
Yok.
Şimdi ne istiyor bu şimdi? Kasadan mı inmek istemiyor?
Gel burada sev gel.
Kasadan inmeyin.
Jack sevmiyor.
He, oradan size bir şey yapmaz, in. Oradan inerken dikkatli in.
Isıracağım bunu. He?
Poyraz?
Gel gel buraya gel buraya. Tamam tamam tamam.
Bir şey etmez.
Abla geliyor, abla geliyor, abla. Abla geliyor oğlum, abla. Hani ablası? Poyraz'ın Sibel ablası. <laughs> Neredesin? Aa geldi abla bak. Abla geldi. O tamam, en keyfinin en tavan yaptığı an ya. Heh.
Ne oldu?
Sev, eline sev.
Ya sevemiyorum bunu.
Ben sevmiyorum sana bak.
Sev, hiçbir şey yapmıyor. O yapsa yapardı çoktan. Elini uzat kafasına, şimdi tut. Muhsin tutarken.
E ne oldu?
Tut tut, elini tut çabuk.
Yok tutmayacağım.
Ama bak ağzını tutuyor.
Çabuk tut ha. Tut. Yok.
Bu yeter ki sev, bu yeter ki sev.
<laughs> Bunda da biraz Tyson'ın huyu var ha Muhsin.
He. Muhsin. Ne yaptı sana?
Yok, o onunla oynuyor, oynuyor.
<laughs> Oynuyor bir şey değil.
<laughs> Kapıyı arada kapıyı.
Aradan kapıyor değil mi? Kollarını gösterdi çünkü şey var, diş izleri var. <laughs> Evet.
Ne oldu lan? He? Hani abla?
O arabayı seviyor.
Onu arabaya alıştırdım hani ya arabaya. Gel.
Ben de bununla götüreceğim. Muhsin.
Gel bak.
Götürelim. Ya fark etmez de onun ne hangi araçta götürelim?
Gel.
Hadi oğlum hadi.
Gel, gel, hadi gel.
Hadi gidelim gel.
Gel oğlum.
Poyraz gel.
Poyraz. Gel gidiyoruz hadi. Poyraz atla gel. Gel. Bak araba gidiyor araba. Kapı aç, kapıyı aç, açık göster. Açık göster, indirin arkaya.